Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bugün. Yeni karakter açılmış. Onu deneyeceğiz. Hatta bir arkadaş da istemişti oynar mısın diye. Bir iki oyun oynadım fakat çok da alışamadım karaktere. Yani nasıl oynaması gerektiğini pek de bilmiyorum. O yüzden ben de yeni öğreneceğim yani sizlerle birlikte diyebilirim. Şu üretme ne işe yarıyor onu henüz çözemedim. Yani üretip ne yapıyoruz? O konuda pek bir fikrim yok maalesef. Tamam, başlayalım ya. Bakalım ne olacak. Alabilir miyiz bunu? Zannetmiyorum. Yani daha fazla damage var. Bizim o kadar damage vuracak itemımız henüz yok. Hı. Göze çarpmayan bir çamur sıçanı, bir göze çarpmayan fötr şapka, bir dişli bıçak. Allah Allah. Alalım almasına onları da. Nereden bulacağız onları yani? Ne anlama geliyor tam olarak yakalayamadım. Her neyse. Bunu almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bence alırız. Evet, aldık. Bir dahaki şeye geçelim. Şunu alalım ekonomi için. Bunu alalım. Çünkü bu Spike Shield'dan Unsafe Safe Cracker'a geçiş yapabiliyoruz. Hatta şunu da alalım. Bununla da bunu birleştirelim. Bir tane de şuna, bir tane de şuna. Okey. Bence şu an okeyiz. Bir tık daha. Ama bu sıkıntı. Yani bundan çok fazla damage yiyeceğiz. Ve kaybettik bunu. Yani kanama var ama kanama yetmeyecek. O kadar büyük bir kanamam yok maalesef. Evet. Yani yakındı. Yakındı. Alabilirdik. Yani bu tamamlanmış olsaydı muhtemelen alacaktık zaten. Bunu tamamlıyoruz şu an. Tamam, şapka var. Bir çamur sıçanı lazım. Çamur sıçanı ne ola ki arkadaşlar? Onu bilmiyorum henüz. Anlamadım. Ne işe yarıyormuş bu? Her 4.2 saniyede bir eşya başına bir, tamam olur. Bir tane debuff engelliyor. İki tane olduğu için iki debuff engelliyor. Üzerinde gördüğünüz gibi 6, 3, 5 olacak falan. Yani bu etkili. Bu etkili. Bir tane de sukulentim var. Bu X şimdilik iş görür. Bu güzel bir item.
Etkili bir item şimdi olacak item şu. Bayağı güçlü. Her vurduğunda 0.25 enerji çalıyor. Rakibi 3 kanama uyguluyor. Düşmanın kılıcını veya range, yani mesafeli bir silahı varsa onları da sabotaj ediyor. Sabotaj da şu: hedeften -1 minimum damage. Yani mesela itemlara baktığımız zaman 9'da 14 vuruyor mesela bu item. Bu item'a sabotaj yapıldığı zaman 8 olacak bu. Sonra 7'ye inecek, 0'a kadar inebilir. Yani bu hasarı, minimum hasarını -1 azaltıyor ve %10 kritik ihtimalini kaldırıyor. Yani kritik yemeyeceğiz kolay kolay. Güzel, etkili bir item bu. Bunun bir tık daha iyisi var galiba da yani henüz level'ımız yetmiyor. Onu bayağı oynamak lazım. Hatta bu ara hazır bu karakter çıkmışken bol bol oynayabiliriz ya. O da olur bence. Niye olmasın? Bol bol bu karakteri oynayıp 8 level yapıp daha farklı kombinasyon üretilecek bir şey ne üretebiliriz ki zaten? Ben onu tam anlamadım henüz. Her neyse. Çamur sıçanı diyor. Çamur sıçanımız yok abi maalesef yani. Çamur sıçanı dediğin nedir henüz anlayamadım. Ne tür bir fare çamur sıçanı? Gördüğünüz gibi yani damage bayağı iyi.
What do you mean we can't have one adult to keep?
Bayağı etkili bir damage var. O yüzden tavsiye ederim bu item'ı gitmeyi. Özellikle oyun başı yani bu karakterle yeni oynuyorsanız, ki muhtemelen yeni oynuyorsunuz. Bu item'ı size öneririm. Etkili bir item. Devam edelim şimdi. Yani kanaması çok iyi. Kanama uygulaması çok başarılı. Nereden canım yenileniyor onu bilmiyorum ama yenilenmiyor galiba ya.
Next time I'll use the really big shield.
Emin olamadım. Sanki bir yerden canım yenilenmiş gibi. Bakalım. Yo, yenilenmemiş. Çok az. Bir yenileme almışız. Ciddiye alınmayacak kadar yani. Yok, bu değil. Yani alalım, pek işe yaramayacak ama. Bir tane muz olur. Bir tane de balık olur. Bir balık daha olur. Bir kılıç daha olur. Şunu yok. Nasıl yapacağız? Böyle. Şöyle ya da şunu tunaya çevirelim.
Aynen. Tamam. Okey. Okey, okey. Bunu satıyorum. Bunu da satıyorum. Okey. Bu da kalsın. Bir dahaki tur alırız çantayı. Yani dediğim gibi ne build gidilir şu an pek bilmiyorum. Arkadaşlar maalesef ben de. Hani öğrenmeye çalışıyorum. Ya, olayı bunun üzerine kuracağım. O da sabotaj ediyor. Gördüğünüz gibi minimum damage'i düşmüş. Yani kanama vuran, damage atan bir şey gideceğiz. Evet, orası kesin ama bu ne? Ha, kanama. Ya bu çok iyi kanama uygular bu arada. Bunu ben satmak istiyorum. Bu item daha etkili olacak bence. Kat ve kat daha etkili olabilir. Yenileyelim. Yok. Muz olur. Muz olur. Ama nereye sığdıracağız? Şöyle yapıp. Aynen. Okey. Bence tamamız. Stamina'ya çekme emin değilim. Çünkü stamina kullanımları bunun o kadar çok değil. Bunun biraz fazla. Başka da stamina kullanan pek bir şeyim yok zaten. Ama şunlar da var ya. Stamina yetmeyecek. Yo, yetiyor, fena değil. Fena değil. Fena değil. Evet, kanama build. Yani zorunlu olarak kanama build oynayacağız demek ki. Bir de can yenileyecek bir şeyler lazım bize. Bunu yaptık yaptık da bu da kanama veriyor galiba. Evet, bu da kanama veriyor. Düt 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 düt. Böyle yapıp bunu böyle koyarsak bence olur. Bunu da şöyle koyarsak olur. Başka. Tamam, bu burada kalsın. Slow'a gerek yok. Aynen öyle. Bunu sat. Bunu alalım. Bu da mı kanama veriyordu? Çok kanama ama bu da kanama veriyor. Bu da kanama veriyor. Bu da kanama. Yani kanama build. Evet. Kanama build gidiyoruz arkadaşlar. Yapılacak en mantıklı hareket bu. Can yenileyecek bir şey lazım bize. Can yenileyecek bir şeyimiz olursa oyunu çok rahat alırız. Ama yoksa gördüğünüz gibi. Evet, kanama vuruyoruz. Ama çok da damage yiyoruz. Hayatta kalabilmemiz lazım. Bakalım hayatta kalacak bir item bulabilecek miyiz? Bu craftlanıyor. Craftlansın. Bu ne lan?
Aa, craft. Aa, hemen craftladı. Ha, o işe yarıyormuş. Okey. Okey. O kadar da matah bir şey değilmiş ya. Yani kullanır mıyım? Muhtemelen kullanmam. <laughs> Yani aman aman da bir şey değilmiş. Beklediğim kadar. Yani kanama çok iyi. Kanama çok iyi. İşte hayatta kalacak bir şeyler lazım. Okey. Bu biraz daha hayatta tutabilir bizi. Bu ne yapıyordu? Endurance Potion. Yok ya. Bu da mı kanama veriyordu? Yok. Alalım. Bedava damage. Brown rat. Aa şey, kahverengi sıçan bu. Çamur sıçanı diye mi geçiyor bu? Yok. Aa, Muck Rat. Bir fare daha lazım. Hayda, onu şimdi nereden bulacağız o fareyi ya? Püf, her neyse, dur bakalım, belki çıkar bir tane karşımıza bir farecik daha. Ben bir fight atacağım. Bunu alırız. Artık görünce kazanır mıyız kazanmaz mıyız tahmin edebiliyor insan.
Even the strongest wall may.
Bir tane daha fare lazım. Fare gelirse bunun level'ını arttıracağız. Evet, fare geldi. Bir tur sonra göreceğiz bakalım neler olacak. Bu craftlanıyor. Aa, bir tane daha bundan yapamayız ya. Gerek yok yani. Bence fazla olur, abartı olur. Çok abartı olur hem de. Şimdilik kalsın. Şimdilik kalsın şöyle. Bunu alır mıyız? Bunu kaybettik. Of, çok sıkıntı. Bu neymiş? Bakalım. Hypersonic Dart Sling diye bir item. Demek ki şey build de gidilebilirmiş. Aa, toxic boltlar falan filan, evet. Böyle bir bolt build de gidilebilir. Bir dahakine de böyle bir şey deneyebiliriz rahatlıkla. Aa, ama şimdi bu sefer de maske yanlış maske. Tamam, fare doğru da. Bu sefer de şey yanlış. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Bir tane de fareye verelim bari bunu ya. Bunu alır mıyız? Bence bunu alırız gibime geliyor. Biraz daha can yenilecek, lifesteal kazanacak bir şeyim olursa. Şimdi bu kılıç lifesteal kılıcına dönüşecek. Ama bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım sanırım ya. Yeterli olacağını pek zannetmiyorum. Birazcık daha can kazandıracak bir şey. Rat Burglar. O neymiş ya?
Allah Allah, değişik değişik bir build. Şunu yapsın bakayım ne çıkacak işin içerisinden. Fareye gerek yok. Buna da gerek yok. Ama bunu alırım. Aynen öyle, devam. Alır mıyız? Bence alırız. Bence alırız gibime geliyor. Uzamaması lazım ama. Uzarsa net GG'yiz.
Leave the sneaking to the professionals, lady.
Uzatmadık. Güzel. Uzatmadığımız iyi oldu. Uzası çünkü gitgide hızlanacaktı. Bu ne oldu böyle? Başına... Kuru kafa başına mı? Evet, kuru kafa başına bir atak kazan. Fare başına bir buff çal. Ha. Yani hani çok da matah bir item değilmiş gibime geliyor. Ha? Öyle mi? Bana biraz öyle geldi. Çok da matah bir item değilmiş gibime geldi. Yani kuru kafa bu olduğu için kuru kafaları buraya koyacağız. Okey. Yani bu olur. Bu güzel de olur. Bize şimdi ne lazım? Ay, bitki ucuzlama da ama iş yapmaz. Bu ne? Ha, görev. Yanlışlıkla göreve tıkladık. Geri. Kapat. Oo, bu çok. Bu çok başarılı. Bu lazım. Acil lazım ama ne yapacağız? Bunu sat ya. Ben anlamadım. Aa, sat. Bir tane bir şey daha satmamız lazım. Ne satacağız? Bir sukulent daha sat. Bunu yap. Her türlü çok daha avantajlı. Yani ben şeyi seviyorum. Bu vampir yarasayı seviyorum. Çünkü her vurduğunda 2 lifesteal çalıyor.
Leave the sneaking to the professionals, lady.
Kanama temizliyor. Bir de can iyileştiriyordu galiba. Dur bakalım. Onu sattık, bunu verdi. Değişik değişik, sat ya. Şu an hiç uğraşamayacağım bu tarz bir garabetlikle. Bakalım neymiş? 2 can çalma kazanıyor. 4 kanama temizliyor. 10 da can çalıyor. %25 şansla da 2 kanama daha temizliyor. Yani 4 vuruştan bir tanesi. Bir yarasa daha almak istiyorum. Yarasalar çok İyi bence itemlar. Item mı denir artık? Ne denir? Yani bunlardan çok daha etkililer. Çünkü her vuruşta 2 lifesteal kazanıyorlar. Şimdi bakalım lifesteal nasıl yükselecek. 3 ile başladık. 6, 7. Yani her vuruş gördüğünüz gibi canımızı nasıl dolduruyor. Yani ben lifesteal bence çok OP ya. Bence çok OP yani. Size tavsiye edebilirim. Her karakterde neredeyse oynanabilir. Büyücü hariç, bu tarz karakterler hariç. Çoğu karakterde lifesteal gidilebilir ve çok da etkili. Yani oynamaktan çekinmeyin derim ben. İşinize yarayacaktır eminim. Şu elma alınır. Elma alınır da neyi satacağız ki ya? Hiç altın veren bir item almadım bu oyun. O yüzden ekonomi çöktü arkadaşlar. Normalde hiç kaçırmam, hemen alırım biliyorsunuz. Bunu almamız lazım. Aldık. Aldık. Ne build gitmiş? Bu da şey gitmişti aslında. Oo, iki tane silah yapmış bir de. İki tane dart. Bayağı da etkili aslında. Ama kanama mahvetti adamı. Şimdi son fight. Son fight'ta ne yapılabilir? Ben şunu denemek istiyorum ya. Bunu satıyorum. Bir tane de şunu alalım. Böyle böyle yaptık mı? Ya daha iyisini yapamam. Şu an maalesef ki daha iyisini yapamam. Bunu alır mıyız? Bence kaybettik ya. Öyle hissettim. Umarım kazanırız tabii ama bana kaybedeceğiz gibi bir his geldi. Lifesteal'i yok etti yani. Lifesteal'imizi hiç stackletmedi. Şanssızlık oldu. Yani can alıp son fight atalım mı? Atalım ya son fight'ı. Deneyelim, 15 <laughs> yapmaya çalışalım. O kadar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Burada bedavada reklam yapıyoruz arkadaşlar. Blackjack oyunundan hesabıma 20 lira para atması gerekiyor. Ah, bekleyelim. Yani karakteri sevdim. Değişik bir oyun stili var. O görevleri tamamlamayı tam anlayamadım. Hangi item gidilir, nasıl gidilir kısmı biraz bana şey karışık geldi yani. Ama ileride daha iyi öğrenirim gibime geliyor umarım bu karakteri. Zaten oyun oynadıkça alışıyorsunuz ister istemez o karaktere.
Yani balığı sattım. Şunu aldım. Bakalım bu sefer ne olacak? Bu sefer ne olacak çok meraklardayım. Umarım yani çok kanama uyguladık adama şu an, kanaması fazla ama bizim de hiç şeyimiz yok. Ne denir? Ne deniyor bunun şeyi ne ya? Enerji mi? Enerji galiba. Hiç enerjimiz kalmıyor. Kanama hala çok. Biz buff'ları temizliyoruz. Bence alacağız biz bunu. Bana öyle geliyor. Bence alacağız. Kanamadan çünkü ölecek. Lifesteal de var bizde. Canımızı da yeniliyoruz. Yes. Güzel. Güzel. İyi ki reklamı izlemişiz. <laughs> Bronzdayız. Level nasıl atlamadı ya? Her neyse. Level atlamadık. Yani karakter iyi mi değil mi anlayamadım arkadaşlar. Çünkü şöyle de şeyleri de göstereyim. Bunu ilk defa yaptık. Tamam. Nereden? Nerede bu karakter? Şu ögelere bakalım. Yani çok etkili bir item var mı? Evet, bu etkiliymiş. Bu güzel. Keza bu da güzel bir item. Ama yani bunlar ne acaba? Bunları merak ediyorum. Hiç yapamadım çünkü. Ne işe yarıyorlar? Mesela bir tane şey, neydi bunun adı? Torch'la Finely Ground Gravel'ı birleştirebiliyormuşuz. Bu muhtemelen şunlardan. Patenli olan. Ama o bomba diyor. Bomba nerede? Şu mu bomba? Bu bomba galiba veya bunlar da bomba gibi bir şeye benziyor. Anlamadım yani ne yapılır. Kapan build'ler var. Bir şeyler var. Rütbeye göre bir tane şey açılacak. Bu açılacak, bu da açılacak. Hani bu karakteri oynamak lazım. Henüz level'ımız da çok şey ama item çeşitliliği bana biraz az geldi. Mesela diğer karakterlere baksak, yo aynıymış. Bu ne ya? Ha. Harbiden aynıymış bu arada. Pardon. Yo aynı, 3 aşağı 5 yukarı aynı. Pek bir şey değişmiyormuş. Item çeşitliliği yakın. Ama neyle damage atacağını dediğim gibi ya bunu yapacaksınız ya bunu yapacaksınız. O arada da bunu yapacaksınız. Bununla damage atacak. Hani şu an emin değilim nasıl bir build yapılabilir konusunda. Bu debuff'ları temizliyor veya işte debuff yemeni engelliyor. Tamam. Orasını anladık. Bunlar değişik. 3 tane ayrı çantanın olması değişik. Yani içindeki yani çantaları da özetleyelim, bitirelim o zaman. Bu grab bag yeşil olan çanta. İçindeki kılıçlar, uzun menzilli silahlar diyelim. Ve hayvanlar her vuruşta %20 şansla bir can çalıyor.
İçerisinde başka bir kahramanın eşya varsa son rakibin kahramanından bir yaygın eşya al. Başka kahramandan eşya varsa. Demek ki bunun içine başka kahramandan bir eşya koyacağız. İçerisinde bir haste varsa, haste dedi oyun başındaki olan şey muhtemelen. İçindeki haste daha fazla kullanım kazanır. İçindeki pardon mücevherler artı bir daha fazla kullanım kazanır. Mağazaya girildiğinde haste'iniz yoksa bir haste verecek bize. İçindeki dart ve bolt'sa 1 artı 1 miktar ekliyor. İçindeki kalkan aktifleştirildiğinde bir armor çal. Ya anlamadım yani. Hani tamam güzel. İçindeki armor aktifleştirildiğinde bir armor çalacak. Okey. Bu haste build. Yani şu an haste'i henüz tamamlayamadık ama veya level'da atlatamadık. Bir level atlattık şimdiye kadar. İçinde hadi bu okey de yani %20 şansla bir can çalacak. Bunun içinde 3 tane kılıç olsa veya 3 tane item olsun. Hani bir can bir can çalması çok da bir işe yaramıyor yani, öyle söyleyeyim. Hani bu çantalara göre gidilecek bir şey yok. O kadar buff vermiyorlar. Ama şu itemlar oynanabilir. Yani bu item güçlü. Bu item da güçlü. Dediğim gibi arkadaşlar birkaç oyun daha atayım. Hatta birkaç tane belki bugünlerde bunun videolarını çekerim sizler için. Birlikte öğreniriz bu karakterle yapılacak şeyleri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yazmayı, aklınızdakileri yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.